bin dokuz yüz yetmiş yedi Kahramanmaraş doğumluyum. Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliğini bitirdim. Daha sonrasında Sütçü İmam Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Otomasyon ve yazılım konusunda uzmanlaştık. Şu anda, e, özel bir şirketim var yazılım üzerine. Çok özel yazılımlar, enerji sektörü, özellikle enerji sektöründe buhar kazanlarında ve endüstriyel fabrikalarda fabrikaların otomasyonlarını, özel yazılımlarını yazıyoruz. Bir köylü çocuğuyum, Dereköylüyüm aslen. Halktan biriyim. Tarlalarda çalıştık. Daha küçükken simit sokaklarda simit satarak büyüdük. Çiftçinin halini, emeğin ne demek olduğunu, kırk kırk beş derece sıcağın altında tarlada çalışmanın ne demek olduğunu, su sulamanın, çapa çapalamanın, pamuk toplamanın, ekin ekmenin, ekin biçmenin ne demek olduğunu bizzat yaşamış, bizzat içinde yetişmiş bir kardeşinizim. Dolayısıyla alın terinin karşılığının ne olduğunu benden iyi hiçbir rakibim bilemez.